Herkese merhaba. İnternetten Catpower testere aldım. Akülü testere. Kutu açılışı yapıyoruz. Evet, ürünüm bu şekilde. Bakalım ürünümüz nasıl? <clears throat> Öncelikle batarya gördüm. dört amper on sekiz volt. Çıkaralım kutudan. Şu şekilde. Bu ürünü almamdaki sebeplerden biri de dört amper ve on sekiz volt bataryası olması. Yani dört amper önceliğim oldu. Biraz daha kapasitesinin yüksek olmasını istedim. Tabii şarj aleti olmazsa olmazımız. Bunu da açalım. Şu şekilde. Tek batarya aldım. Ee, ben öyle çok fazla yoğun kullanmayacağım için bir batarya yeter diye düşündüm. Evet, ürünümüzü çıkartıyoruz. Şöyle kutumuzu yana çekelim. Poşetinden çıkaralım. Ürünümüz bu şekilde. Gaza basmak için cikle ileri itiyoruz. Yani anahtar diyebiliriz. Sonra gaza basıyoruz. Şurası yağlama haznesi diye düşünüyorum. Evet, yağlama haznesi, otomatik yağlama haznesi. Şurası da palanın takıldığı yer. Daha önce böyle bir ürün hiç kullanmadım. Ben de ilk defa e, bu ürünü görüyorum. Hatta benzer ürünlerin, ürünlerini dahi hiç görmedim. Şu an biraz doğaçlama yaparak hızlı girdim. E, montajını yapıp bir çalıştırmak istiyorum. Aslında zinciri daha sonra da takabilirim ama bakalım zincirimiz nerede? Evet, bulduk.
Kullanma kitapçığımız, yine servis noktalarıyla alakalı bir broşür var. Açıyorum. Bakalım hızlı bir şekilde yapabileceğiz mi? Bu arada biraz da işlerim var. Hızlı bir video olsun istiyorum. Amacımız ürünü hızlı bir şekilde görmek, sesini duymak. Tabii burada zincirin yönünü de belirlememiz gerekiyor. Sanırım ters taktık. Düzeltelim. Evet. Zaten şu anda tam ayarlı bir şekilde geldi. Sola, şunu sona doğru çektim şu şekilde. Sona doğru dayadım. Ee, zinciri tekrar bir kontrol edelim. Tamam, şu an oturdu. Kapağı takıyorum. Tamam, kapağı koyduktan sonra da bir sıkmaya yakın biraz daha şöyle gerdiriyorum. Bakalım oldu sanırım.